Selam sevgili dostlar, bu bölümde size Reels videolarında nasıl reklam verilir bunu göstereceğim. Eğer elinizde birkaç tane böyle çok izlenmiş Reels videoları varsa size bunları nasıl reklam panelinden, reklam yöneticisinden reklam vereceğinizi göstereceğim. Bu metotla istediğiniz kadar Reels videosunu reklam verebilir. Sonucunda da hangisi daha iyi ilerliyorsa, hangisi size daha çok satış, hangisi daha çok takipçi getiriyorsa onunla devam edebilirsiniz. Diğer Reels videolarını kapatabilirsiniz. Şimdi bilgisayar ekranıma geçelim ve Reels videolarımızı reklam vermeye başlayalım. Şimdi reklam panelimizin içerisine geldim. Buradan sol taraftan oluştura basıyorum ve kampanya amacını seç diye bir pencere geliyor. Reels reklamı vermek için buradan etkileşimi seçeceğim. Eğer sizde farklı bir ekran geliyorsa orada video izlenmelerini seçebilirsiniz. Burada video izlenmeleri gördüğünüz gibi etkileşim kısmında etkileşimi seçtim. Devam et dedim. Burası açık arttırma olarak kalıyor. Yeni kampanyamı oluşturuyor şu anda. Evet, kampanya kurulum ekranım geldi. Ben buraya Reels reklamı olarak ilk kutucuğumu doldurdum. Sonrasında boş bırakıyorum. Sonrasında yine boş bırakıyorum. Yani ellemiyorum. Aşağı iniyorum ve burada Advantage kampanya bütçesi. Bunu açıyorum. Aşağıya doğru iniyorum. Şimdi buraya günlük Reels videoma ne kadar bütçe vereyim? Yani ne kadar harcasın bu video için? Ben burada iki yüz lira bütçe vereceğim. Günlük iki yüz lira harcasın. Siz yirmi lira da verebilirsiniz. otuz, elli minimum sanırım şu anda on sekiz on dokuz liraya izin veriyor. O civarlarda verebilirsiniz. Sonrasında ileri diyorum. Buraya kadar okeydi. Sonrasında hedef kitle seçme bölümüne geldik. Yani reklam seti kısmı dediğimiz yer bizim için hedef kitle belirleme kısmı. Buradan hedef kitlenin ilgi alanlarını belirleyeceğiz. Ama şurada dikkat etmemiz gereken bir nokta var. Burada dönüşüm diyor. Buradan biz kendi amacımızı seçmemiz lazım. Yani mesajlaşma uygulamaları mesaj mı istiyorsun diyor. İnternet sitene insan mı çekeceksin? Uygulamana mı insan çekeceksin? Facebook sayfanda insanların etkileşim halinde kalmasını mı istiyorsun diyor. Biz buradan şunu seçeceğiz. Reklamınızda yazıyor. Burada bir çeviri hatası olmuş sanırım. İnsanların bir video izlenmesini veya gönderiniz ya da etkinliğinizle etkileşimde bulunmasını sağlayın. Bunu seçiyorum. Sonrasında aşağı iniyorum ve burada gördüğünüz gibi etkileşim türünde video görüntülenmeleri var. Bunu seçiyorum. Eğer gönderi etkileşimi seçerseniz Facebook sizin için gönderinizle etkileşime geçme olasılığı yüksek insanları çekecek gönderinize. Bunu seçmiyorum. Etkinlik yanıtları, bunu da seçmiyorum. Video görüntülenmeleriyle devam ediyorum. Dinamik Kreatif. Şimdi bunu size anlatayım. Eğer Dinamik Kreatif'i seçerseniz videonuzu Instagram hesabınızdan seçemiyorsunuz. Yani bilgisayarınıza yüklemeniz lazım öncelikle videoyu. Sonrasında bu reklam paneline yüklemeniz lazım. Ondan sonra reklam olarak çıkabiliyorsunuz. Eğer bunu seçmezseniz Instagram hesabınızdan videoyu seçebiliyorsunuz. Şimdi bunu seçmeyeceğim çünkü ben Instagram hesabından videoyu seçmek istiyorum. Aşağıya doğru iniyorum. Bütçe ve plan, buraya dokunmuyorum. Hemen başlasın. Bir bitiş tarihi belirlemeyeceğim çünkü bunu kendim de kapatabilirim daha sonra. Aşağıya doğru iniyorum ve burada hedef kitle seçme bölümüm var. Buradan Polonya'yı sileceğim ve Türkiye'yi seçtim. Polonya'yı çarpılıyorum. Tamam, şu an Türkiye seçildi. Şimdi aşağı doğru inelim. Yaş, cinsiyet ve detaylı hedefleme. Şimdi hedefleme kısmını şöyle düşünelim. Eğer biz çok fazla Reels videosu izlenmesi istiyorsak bu noktada Hedef kitle belirleme kısmını olduğu gibi bırakabiliriz. Yani herhangi bir yaş aralığı olmasın. Herhangi bir cinsiyeti de daraltmasın. Yani kadın erkek diye ayırmayalım. Herhangi bir ilgi alanına da girmeyelim ki olabildiğince fazla insan izlesin. Eğer hedefimiz buysa burayı boş bırakabiliriz. Ben bu videoda boş bırakacağım. Çünkü videoyu olabildiğince fazla insan izlesin. Beğenenler beğensin, sayfayı ziyaret etmek isteyenler sayfayı ziyaret etsin, takip etmek isteyenler de takip etsin istiyorum. Olabildiğince fazla insana ulaşayım. Yani Türkiye'de ne kadar insan varsa hepsi benim hedef kitlem diyorum. Hatta şuradan bunu da açıyorum. Performansı iyileştirme ihtimali olduğunda detaylı hedefleme seçiminizin ötesinde kişilere erişin. Yani kendisi alakalı insanları bulmak için arkada bir algoritma çalıştıracak. Bunu da seçiyorum. Siz burada eğer ürününüz kıyafetse, giyimse ve bu Reels videosundan satış yapmak istiyorsanız, amacınız takipçi kazanmak değil, satış yapmak istiyorsanız buradan mesela kadın giyim şeklinde yazıp bu ilgi alanını seçebilirsiniz ve bundan sonra kadın giyimle ilgilenen insanlara gösterecek öncelikli olarak. Ama biz maksimum izlenme istiyoruz. Bizim amacımız burada satış değil, maksimum izlenme alalım. O yüzden bunu kaldırdım. Aşağıya doğru iniyorum. Şimdi burada reklam alanları var. Ben buradan Reels'ı seçeceğim. Çünkü sadece Reels alanına reklam vermek istiyorum. Manuel reklam alanlarını seçtim ve aşağı doğru kaydırıyorum. Şimdi bana burada Facebook'ta reklamımın gözükeceği her noktayı gösteriyor. Akışlar diyor, hikayeler, Reels videoları, yayın içi vesaire diyor. Buradan akışları kaldırıyorum. Akışları göstermeyeceğim. Bu kalsın. Yayın içi burada göstermeyeceğim. Bu kalacak. Aramayı bunu kaldırıyorum. Makale içi bunu da kaldırıyorum. Uygulamalar ve siteler bunu da kaldırıyorum. Ve elimde hikayeler ve Reels videoları kaldı. Şuradan şu çentiğe basıyorum ve açıyorum. Burada Instagram Stories, Stories dediği şey hikayeler. Bunu da kaldırdım. Facebook Stories bunu da kaldırdım. Messenger Stories bunu da kaldırdım. Ve elimde Instagram Reels, Facebook Reels kaldı ve burada da Reels'da bindirme ve döngü sonrası reklamları. Bunu da açık bırakıyorum. Bu da Reels'da gösteriyor benim için. Ve gördüğünüz gibi üzerine getireceğim fareyi ve sağ tarafta bana nasıl gözükeceğini bir ön izleme olarak gösteriyor. Bu şekilde gözükecekmiş. Tabii içeriğim bu değil. Reklamın nerede gözükeceğini gösteriyor. Gördüğünüz gibi Reels sekmesinde gözüküyor. Burayı da bu şekilde ayarladıktan sonra dikkat edin. Instagram Reels, Facebook Reels ve Reels'da bindirme ve döngü sonrası reklamları. Sadece bu üçü seçili. Diğerleri tamamen kapalı. Şunları açtığınızda zaten fark edeceksiniz. İçerisindekiler seçili değiller. Bundan sonra aşağıya geliyorum. Burada önemli bir detay var. Reklam yayını için optimizasyon diyor. Burada diyor ki reklam setinizde optimize etmek istediğiniz olayı seçin. Şimdi size bunu açıklayayım. Burada bize iki seçenek sunuyor. True Play ve iki saniyelik kesintisiz video görüntülenmeleri.
Eğer videonuzda gerçekten böyle anlatmak istediğiniz bir konu varsa, o videonun tamamını izlettirmek istiyorsanız, çoğunluğunu izlettirmek istiyorsanız, videoda söylediğiniz her şey önemliyse bunu seçmenizi tavsiye ediyor. Videonuz on beş saniye veya daha kısaysa reklamınızın en fazla sayıda tamamlanmış video oynatımı elde etmenize yardımcı olacak şekilde yayınlarız. Yani sonuna kadar izlettirmeye çalışacak. Bir diğer seçeneği de iki saniyelik kesintisiz video görüntülenmeleri. Yani videoyu herhangi bir şekilde yüklediğiniz herhangi bir video iki saniyelik görüntülenme alsın yeter diyorsanız, sadece ilk iki saniyesi oynatılsın, İnsanlar devamını izlemese de olur diyorsanız bunu seçmenizi tavsiye ediyor. Burada benim tavsiyem de Facebook'un tavsiye ettiği gibi ThruPlay, videoyu mümkün olduğunca izlettirelim, bir anlamı olsun, yoksa boşuna videoyu çekmiş gibi oluruz. İlk iki saniye bizim için çok da önemli değil açıkçası. İçeriğimize göre yorum yapıyorum şu anda. Ben içeriği mümkün olduğunca fazla izletmek istiyorum ve ileriye tıkladım. Şimdi bana diyor ki videonu seç, reklamını oluştur diyor. Şimdi sağ taraftan ben reklam ön izlemesini de açayım. Benim karşıma videoyu yüklediğim zaman ön izleme gelsin. Şimdi aşağı doğru kaydırdım. Reklam oluşturma diyor. Buradan mevcut gönderiyi kullanı seçerek Instagram'ın içerisinden videoyu seçeceğim. Mevcut gönderiyi kullan dedim. İsterseniz siz buradan yeni bir videoda bilgisayardan yükleyebiliyorsunuz. Şimdi mevcut gönderiyi kullan dedikten sonra bana diyor ki reklam kreatifi. Buradan gönderiyi seçin diyor. Buna tıklıyorum. Buradan istediğiniz gönderiyi seçebilirsiniz. Bu Facebook. Hemen şuradan Instagram'a tıklayayım. Buradan istediğiniz gönderiyi seçebilirsiniz ama size diyor ki şunu seçemezsin, şunu seçemezsin. Şu ilk ikiyi seçebilirsin. Şunları seçemezsin diyor. Neden? Mesela burada bir tane ünlem var. Dikkat çekecek. İş ortağının sorular, bağlantı çıkartmaları ve müzik gibi öğeler içeren hikayelerin tanıtımını yapamıyor. Diyor ki bu hikayeymiş. Ben şuradan select an item diyor. Buradan Reels'ı seçiyorum ve filtrelesin bunları. Bana Reels'ları getirsin. Evet, bu sefer karşıma tüm Reels'lar çıktı. Bakın burada bir tanesinde daha diyor. Telif haklarıyla korunan müzikleri kullanan Reels videoları reklam olarak öne çıkamaz. Yani burada telif hakkı ihlali yaptığımız bir tane müzik varmış. Bunu reklam çıkamıyoruz diyor. Diğerlerine çıkabilirsin diyor. Bakın seçilebiliyor diğerleri. Aşağı doğru iniyorum. Bazıları hatalı, bazıları hatalı değil. Buradan hatalı olmayanlardan birisini seçiyorum. Buradan bunu seçtim. Sonrasında devam ete tıkladım. Sağ tarafta bana ön izleme olarak nasıl görüneceğini gösteriyor. Şuradan bir taneyi seçelim. Bindirme reklamı diyor. Buradan tıklıyorum. Sonrasında buradan şuna tıklayalım. Instagram Reels'da nasıl görüneceğini gösteriyor bize. Sonrasında Facebook yine aynı şekilde Facebook'ta nasıl gözükecek bize bunu gösterecek. Bunu da görmüş olduk. Aşağıya doğru iniyorum. Burada düğme yok seçeneğini bu şekilde bırakabilirsiniz veya düğme ekleyebilirsiniz. Buradan düğme ekle seçeneğini seçtiğiniz zaman insanları eğer profilinize çekmek istiyorsanız buradan daha fazla izle veya abone ol butonunu seçebilirsiniz. Daha fazla bilgi al butonunu seçebilirsiniz. Bunlardan birini seçtiniz. Diyelim ki daha fazla bilgi al. Bu sefer size diyecek ki internet sitesi adresini girin. Zorunlu. Buraya ne gireceksiniz? Tabii ki de Instagram nokta com slash profiliniz, mesela Alperen Erbay. Profilinizin şu U R L'sini girmeniz lazım. Kullanıcı adınız neyse buraya yazabilirsiniz. Bu şekilde girdikten sonra insanlar, bakın şimdi bize ön izleme bir gelsin. Reels'i gördüklerinde bakın burada daha fazla bilgi al butonunu da görmüş olacaklar. Buna tıkladıkları zaman sizin otomatik olarak profilinize yönlenecekler. O yüzden bunu seçiyoruz ve bu şekilde buraya bir bağlantı eklemiş oluyorsunuz. Ha, düğme eklemezseniz ne olur? Burada düğme olmaz. Profilinize tıklayarak insanlar sizin profilinizi ziyaret edebilir. Ama benim tavsiyem kesinlikle bir düğme eklemeniz. Çünkü aksiyon çağrısı olmadığı zaman insanlar izleyip geçiyorlar. Burada bir düğme olması, onları harekete geçirecek bir sözcüğün olması sizin için faydalı olacaktır. Daha fazla profil ziyareti alırsınız. Veya buraya kendi web sitenizi de koyabilirsiniz. Oraya da yönlendirebilirsiniz insanları. Şimdi ben aşağı doğru iniyorum. Artık çok fazla düzenlenecek bir şey kalmadı. Bütçemi belirledim. Şu kampanya kısmından iki yüz lira olarak bakın buraya yazdık. Günlük iki yüz lira harcayacak. Sonrasında ikinci katmanda sol taraftaki reklam seti kısmında burada da video reklamlarını seçtik. Video görüntülenmeleri dedik. Dinamik kreatifi açmadık. Aşağı iniyorum. Başlangıç tarihimiz belli. Hedef kitle kısmında detaylı hedefleme yapmadık. Boş bıraktık. Maksimum izlenme istiyoruz çünkü. Sonrasında bakın şunu açmıştık. Otomatik olarak kaldırmış. Ben bunu tekrardan açacağım. Aşağı iniyorum. Burada reklamın gösterileceği alanları da seçtik. Instagram Reels, Facebook Reels ve Reels'da bindirme ve döngü sonrası reklamları. Aşağıda unutmayalım TruePlay'i seçtik. Sonrasında reklam kısmına geliyoruz. Burada reklam bilgilerimizi giriyoruz. Yani içeriğimizi giriyoruz. Burada gördüğünüz gibi mevcut gönderiyi kullanı seçiyoruz reklam oluşturma kısmında ve gönderimizi seçtiğimiz zaman zaten açıklama kısmı, videonun kendisi hepsi otomatik olarak sisteme geliyor ve buradan tek yapmamız gereken bir buton seçmek ve Instagram profilimizin U R L'sini, bağlantısını buraya koymak. Dediğim gibi kendiniz isterseniz kendi web sitenizde koyabiliyorsunuz. Burada benim amacım Instagram profilimize maksimum kişiyi çekmek, videoyu maksimum kişiye izlettirmek ve mümkün olduğunca fazla takipçi elde edebilmek. Bu amaçlarla bu reklamı oluşturmuş olduk. Son olarak yapılacak tek bir şey kaldı. O da yayınla butonuna basmak. Buradan yayınla butonuna basıyorum ve reklamım şu anda yayına giriyor. Sağ altta gördüğünüz gibi reklamım yayınlanıyor. Reklam yayında. Şimdi bunu sol taraftan kapatıyorum. Sol üst taraftan kapata bastım. Gördüğünüz gibi reklam kısmı işlem sürüyor. Hala reklam kurulma aşamasında. Bu birkaç dakika içerisinde kurulacak ve reklamımız yayınlanmaya başlayacak. Öncesinde sizin videonuzu değerlendirmeye gönderebilir Meta. Burada eğer değerlendiriliyor yazarsa bekleyin. O birkaç saat içerisinde değerlendirilecek. Sonrasında işlenecek. Birkaç saat boyunca değerlendirilebilir. yirmi dört saate kadar sürüyor. Sonrasında yayınlanmaya başlayacak. Burada yayınlanıyor diye yazacak sizin için. Reels reklamları da bu şekilde. Eğer takipçilerinizi Reels videolarınızla arttırmak istiyorsanız uygulamanız gereken yöntem bu. Eğer Bu videoda bazı noktalara takıldıysanız, buraya nasıl geldik, şuraya nasıl geldik, burayı nasıl tıkladık diye merak ediyorsanız, biraz sizi zorladıysa yukarıdaki kartlarda göreceksiniz ki daha detaylı bir Facebook reklamları videom var. O videoyu izleyebilirsiniz. O bir buçuk saatlik başlı başına bir Facebook reklamları eğitimi. O videoda daha detaylı bilgiler edinebilirsiniz ve böylece reklamınızı nasıl yorumlamanız gerektiğini de öğrenebilirsiniz. Çünkü belli bir izlenme aldıktan sonra iyi mi gidiyor, kötü mü gidiyor bu reklam, faydalı mı değil mi, bunların analizini yapmanız lazım ki paranız boşa gitmesin. Bunun için tavsiye ediyorum, o videoyu da izleyin ve böylece Reels reklamları konusunu da halletmiş oluyoruz. Bu videoluk da bu kadar. Eğer videoyu beğendiyseniz, sizin için faydalı olduysa beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.